Çamlaraltı sahil plajı. Ya ben buraya bayıldım, bayıldım. Gerçekten de mükemmel bir yer. Hemen Akbük'ün çıkışında 5 kilometre sonra hemen sağda bir koy. Arabayla geldiğiniz zaman arabayı bırakacak yer sorununuz yok. Kalabalık değil. Hani hafta sonları bile kalabalık değil. Genellikle burayı insanlar Çamlaraltı sitesinin bir özel alanı gibi zannediyor ama öyle değil. Yani halka açık bir yer. Ve plaj da gerçekten çok temiz. Suyu temiz, denizi temiz. Oturacağınız ağaçların altı temiz. Böyle sandalyelerinizi alıp böyle yani denize karşı oturabilirsiniz. Bir tane sitenin içinde büfe var. Oradan da hani yiyecek içecek gibi bir şey, ufak tefek şeyler alabilirsiniz ama yemek yiyecek bir restoran gibi bir yer yok. O yüzden yani yanınızda bir şeyler getirmenizi öneririm. Ya da hani bir şey getirmediniz diyelim. 5-6 kilometre ileride Akbük'e gidip yemek yiyip tekrar dönebilirsiniz. Şimdi şöyle sizi bir etrafla baş başa bırakayım. Yani hani benim gibi güneşten bunalanlar için gölge bir yer olması müthiş. Deniz de çok güzel. Hem böyle şey yapmıyor, böyle hemen böyle derinleşip tehlikeli bir yer arz etmiyor. Gittiğimiz gün biraz dalgalıydı ama yine de durgun sayılır. Bir tane iskelesi var. Oraya çıkıp yüzebilirsiniz. Orada güneşlenebilirsiniz. Güneşi sevmek isteyenler, sevenler için. Yani gördüğünüz gibi suyu billur gibi. Ha, şu kenardaki siyahlıkları da sakın pislik zannetmeyin. Ağaç kabukları, ağaçların yaprakları onlar. <laughs> Kenarda zeytinliklerin, çamların şeyleri, ağaçları. Ha, ben buraya bayıldım. Yani yol tarif etmek gerekirse Didim yönünden Akbük'e girin. Akbük'e çıktıktan sonra 5 kilometrede hemen sağda.